Merhaba sevgili öğrenciler. Sindirim sistemine besinlerin emilimiyle devam ediyoruz. Önce emilim nedir? Bunu tanımlayalım. Emilim, ince bağırsakta bulunan besin maddelerinin kana veya lenfe geçmesi. Bu olaya arkadaşlar emilim diyoruz. Emilim nerelerde olur? Emilim ağızda başlar, midede olur, ince bağırsakta olur ve kalın bağırsakta olur. Besin maddelerinin büyük bölümünün emildiği yer neresidir sorusunun cevabı ince bağırsaktır arkadaşlar. Burada sorularda dikkat edeceğimiz şey besin maddelerinin emilim sürecinde ATP harcanır mı, harcanmaz mı? Arkadaşlar bazı maddelerin geçişleri pasif taşımayla gerçekleşirken bazı maddelerin geçişleri ise aktif taşımayla gerçekleşebilir. Eğer arkadaşlar sadece pasif taşımayla transfer ediliyorsa ATP harcanmaz. Fakat işin içine aktif taşıma girdiği zaman ATP gerekir. Dolayısıyla besin emilimi için ATP harcanabilir mi? Evet, ATP harcanabilir. Arkadaşlar emilim tamamlandıktan sonra kalın bağırsakta kalan atıklar dışkı olarak vücut dışına gönderilir. Eğer arkadaşlar emilim sadece pasif taşıma ile gerçekleşmiş olsaydı o zaman madde yoğunluğu eşitleninceye kadar emilim devam ederdi. Bu durumda birçok yararlı besin maddesi sindirim atığı olarak dışkı şeklinde vücut dışına gönderilirdi ki bu da arkadaşlar bizim için iyi bir şey olmazdı. O zaman çok ama çok daha sık aralıklarla besin almak zorunda kalabilirdik. O yüzden emilim sürecinde hem pasif taşıma hem de aktif taşıma beraber görev yapar diyoruz. Arkadaşlar emilen besin maddelerinin dolaşıma katılma yolları bir kısmı kan yoluyla dolaşıma katılırken emilen besin maddelerinden bir kısmı da lenf yoluyla dolaşıma katılır diyoruz. Ve soru olarak geçmiş yıllarda üniversite sınavında karşımıza geldi. Gelecek yıllarda da yine karşılaşacağınız ya da okulda öğretmeninizin sınavda soracağı yerlerden bir tanesidir. Kan yoluyla taşınan besinler izlenen yol ve lenf yoluyla taşınan besinlerin izlediği yol. Arkadaşlar ince bağırsaktan emilen monosakkaritler. İsterseniz burayı biraz açalım, hatırlayalım. Kimdi monosakkaritler? Riboz, deoksiriboz, glikoz, fruktoz ve galaktoz.
Amino asitler, su ve minerallerin çoğu, suda çözünen vitaminler, B ve C vitaminleri ve bazı kısa zincirli yağ asitleri ince bağırsaktan emilir, villusları saran kılcal kan damarlarına geçer. Daha sonraki durakları kapı toplar damarı. Arkadaşlar bu damar ince bağırsaktan karaciğere kanı taşıyan damar. Aynı zamanda mideden gelen toplar damar da bu damara bağlanır bu arada. Dolaşım sistemini bunu detaylı olarak göreceğiz. Emilen malzeme nereye ulaşacak? Karaciğere. Karaciğer ne yapacak? Fazlalık varsa depolayacak, eksik varsa tamamlayacak. Ve sonra karaciğer toplar damarı ya da karaciğer üstü toplar damar vasıtasıyla alt ana toplar damara bağlanıp kalbin sağ kulakçığına arkadaşlar kan yoluyla bu besin maddeleri taşınmış olacak. İşte kan yoluyla taşınacak olan maddeler ve bu maddelerin izlediği yol. Kimler taşınıyormuş? Monosakkaritler, amino asitler, B ve C grubu vitaminler, su ve minerallerin geneli, bazı kısa zincirli yağ asitleri. Bunlar kan yoluyla dolaşıma katılırlar. Önce ince bağırsağın içerisindeki villuslardan geçip kan kılcallarına, oradan kapı toplar damarı dediğimiz bağırsaktan çıkıp karaciğere giden damarla karaciğere, karaciğerden çıkış yaparken karaciğer üstü toplar damarla alt ana toplar damara, oradan da kalbin sağ kulakçığına ulaşırlar diyoruz. Gelelim lenf yoluyla emilecek olan besin maddelerine ve bunların izlediği yola. Arkadaşlar lenf yoluyla emilecek olan besin maddeleri şilomikronlar. Birazdan açıklayacağız. Yağ asitleri ve gliserol emilim sürecinde epitel dokudan geçerken arkadaşlar yağ asitleri ve gliserol burada birleşerek tekrar lipitlere dönüşürler ve daha sonra bu lipitler arkadaşlar lipitlerin etrafı lipoprotein yapılı bir zarla çevrilir ve şilomikron adı verilen yapılar oluşur. Bunun nedeni de şu arkadaşlar, yağlar suda çözünemediği halde şilomikronlar suda çözünebilirler. Bu şekilde kanda taşınma şansına sahip olurlar. O yüzden şilomikronlar diyoruz. Şilomikronlar, yağda çözünen vitaminler, A, D, E, K vitaminleri, su ve minerallerin bir bölümü. Bunlar villus kılcallarından emildikçe villuslarda emilerek arkadaşlar lenf kılcallarına geçerler. Lenf kılcalları kilus boruları olarak adlandırılan lenf toplar damarlarına geçip oradan peke sarnıcı olarak adlandırılan lenf düğümüne, oradan da göğüs lenf kanalı olarak adlandırdığımız damarla, toplar damarla beraber dikkat, ilk defa kanla buluştukları yer olan sol köprücük altı toplar damar. Buraya yıldız koyuyorum, unutmayın. Sindirim sisteminden emilen Lenfle taşınacak olan besin maddelerinin kanla ilk buluştukları yer neresidir sorusunun cevabı yine üniversite sınavında soru olarak gelmiştir arkadaşlar burası. Oradan üst ana toplar damara bağlanıp nereye? Kalbin sağ kulakçığına dökülür. Dikkat ettiysek arkadaşlar lenfle gelen malzemenin ve kanla gelen malzemelerin ilk buluştuğu yer neresidir sorusunun cevabı da kalbin sağ kulakçığıdır diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla besin monomerleri çeşidi yönünden emilimden sonra en zengin kan nerede bulunur gibi bir soru gelirse veya nerede buluşurlar diye bir soru da gelirse kalbin sağ kulakçığı demeyi ihmal etmeyelim arkadaşlar. Burada da emilim sürecini genel şekil üzerinde bir görelim. Arkadaşlar ince bağırsaktan emilen monosakkaritler arkadaşlar, amino asitler, su ve minerallerin geneli bunlar nereye geçiyorlardı? Kan kılcallarına, oradan kapı toplar damarına, oradan karaciğere, karaciğerden çıkış yaptılar, karaciğer üstü toplar damar, alt ana toplar damara bağlandılar ve nereye döküldüler arkadaşlar? Dikkat, bunu morla göstereyim. Kalbin sağ kulakçığı. Buraya döküldüler. Altı diyeyim, burası olsun. Şimdi lenf yoluyla gelenleri işaretleyeyim. Onları da maviyle işaretleyeyim isterseniz. Kimler vardı? Şilomikronlar vardı. ADEK grubu vitaminler vardı. Su ve minerallerin bir kısmı. Bunlar da lenf yoluyla geliyordu. Önce lenf kılcallarına, oradan kilus boruları olarak adlandırdığımız lenf toplar damarlarına, oradan peke sarnıcı olarak adlandırdığımız lenf düğümlerine, oradan göğüs kanalı dediğimiz yine lenf toplar damarına ve dikkat demiştim, sol köprücük altı toplar damar. Burada ne oldu? Kanla ilk buluşmaları gerçekleşti. Kanla ilk buluşmaları burada gerçekleşti arkadaşlar. Daha sonra üst ana toplar damara ve üst ana toplar damardan da yine nereye arkadaşlar? Kalbin sağ kulakçığına gelmiş oldular. Dolayısıyla lenf yoluyla gelenler de, kan yoluyla gelenler de nerede buluştu arkadaşlar? Kalbin sağ kulakçığında buluştular diyoruz. Zaten bunları şekilde gördüğünüz gibi pratik bilgi kutucuğumuzda da belirtmişiz arkadaşlar. Pratik bilgi kutucuğundaki bilgilere dikkat etmeyi unutmayalım sorularımızı çözerken. Şimdi sırada Sindirim sistemi ile ilgili bazı rahatsızlıklar var. Kısaca bunları belirtelim. Reflü nedir? Arkadaşlar reflü yemek borumuzun mide giriş kısmındaki kardiya denilen sfinkter kasların mide asidi tarafından hasar görmesi sonucu görevini tam olarak yerine getirememesi hali, tahriş olması durumu, buna reflü diyoruz. Özellikle arkadaşlar mideyi çok fazla doldurmak, yemek yedikten sonra yüzüstü yatmak, bunlar arkadaşlar reflüyü azdıran durumlardır. Ayrıca genetik olarak da yine kardiya bölümünde bir rahatsızlık durumu olan insanlarda reflü denilen rahatsızlık gözlenebilir. Gastrit, midenin iç kısmında yer alan mukoza tabakasının iltihaplanması sonucu mide içerisinde meydana gelen küçük yaralara gastrit diyoruz. Ülser ise arkadaşlar Helicobacter pylori denilen bakteri türünün salgılamış olduğu toksinlerden dolayı ya da aşırı alkol tüketiminden, tütün mamullerinin yoğun kullanılmasından dolayı, yoğun stres gibi etkenlerden mide içindeki küçük yaraların zamanla daha büyük yaralar haline dönüşmesi. Buna ülser diyoruz. Arkadaşlar ülser varsa yoğun bir antibiyotik tedavisi gereklidir. Mutlaka doktor kontrolünde tedavi edilmelidir. Aksi takdirde kansere dönüşebilir. Hemoroid, makat bölgesinde toplar damar genişlemesi durumu, kanama sonucu kişide kansızlık oluşabilir arkadaşlar hemoroid. Kabızlık dediğimiz gibi eğer sindirim atıkları kalın bağırsakta uzun süre kalırlarsa, çok fazla su emilimi olduğu zaman aşırı katılaşma olur. Bu duruma kabızlık diyoruz. Eğer bağırsak hareketleri hızlı olur ve sindirim atıklarındaki su ve mineral tam olarak emilemezse o zaman da dışkı cıvık şekilde dışarıya atılır. Bu duruma da ishal diyoruz arkadaşlar ve bu tür durumlarda bol miktarda su tüketilmesi gerekir diyoruz. Evet, bir örnek sorumuz var. Hemen bunu inceleyelim arkadaşlar. Aşağıdaki hidroliz tepkimelerinden hangisi ince bağırsakta gerçekleşmez? Yani <coughs> ağız ya da midede meydana gelen bir tepkime aramam lazım. Bakıyorum maltoz, maltaz enzimi aracılığıyla, bu arada şuradaki harfi A yaparsak sevinirim. Maltaz enzimi aracılığıyla ince bağırsakta parçalanır. Dekstrin yine <coughs> dekstrinaz enzimi aracılığıyla ince bağırsakta parçalanır. Yağ damlacıkları pankreastan gelen lipaz aracılığıyla ince bağırsakta parçalanır. Oysa ki proteinler midede pepsinle parçalanır. D seçeneğindeki olay midede gerçekleşir. Diğerleri ise ince bağırsakta gerçekleşir diyoruz.
<coughs> Bir başka sorumuz var. Sindirim sisteminde gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur? Safra kesesinde üretilen safra salgısı demişiz. Yanlış. Neden? Çünkü safra, safra kesesinde değil karaciğerde üretilir. 12 parmak bağırsağı mukozasından salgılanan sekretin mideyi uyarır demişiz. Oysa ki sekretin mideyi uyarmaz. Sekretin karaciğeri ve pankreas uyarır. Pankreastan salgılanan glukagon hormonu Wirsung kanalı demişiz. Hormon kanalda olmaz. Unutmuyoruz, kanda olur. Sindirim kanalında emilim olayı ince bağırsakta tamamlanır demiş. Oysa ki emilim kalın bağırsakta tamamlanır. Son şıkka baktığımızda Wirsung kanalının tıkalı olması, yani pankreastan gelen salgıların ince bağırsağa ulaşamaması, o zaman sindirim aksayacaktır. Bu durumda da sindirim aksadığında emilen monomer çeşidi miktarı ne olacaktır gençler? Azalacaktır. Bu durumda E seçeneği doğru cevabımız olur. Böylece arkadaşlar bir sistemi daha tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde dolaşım sisteminde görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.